Elif, nereye saklanalım? Bu Banban bizim peşimizde anneciğim her yerde. Hadi nereye saklanalım? Şurada yer var mı? Orada yer var mı? Bir bak bakalım. Nereye gideceğiz Elif? İnanmıyorum. Elif. Elif nereye gidiyorsun? Hep aynı yere çıkıyoruz <laughs> anneciğim. Bak şuralarda yerler var. Bir git bakalım. Gel gel. Elif buradan bir bakalım. Ay inanmıyorum, buradan çıkış yok Elif. Gel şuralara bakalım Elif. Gel hadi sen bak bakalım oralarda çıkış var mı? Evet burada bir yer var Elif. Burada çıkış var mı? Bir bak bakalım. <gasps> İnanmıyorum, burada kaldık Elif. Şuradan bak. Peşimizde Elif. Geliyor. Elif nerede bu Banban? Bir bakalım mı etrafımıza? Elif geliyor mu? Şuradan bir bakalım dur. Elif bak orada gördün mü? Koş koş koş, burası nereye gidiyor? Saklan. Koş anneciğim. Çıkış var mı orada? Hayır orada da yok. İnanmıyorum. Çabuk geri gel. Çabuk çabuk. Aha, bu tarafta yer var Elif. Koş. Koş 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 koş. Banban bizi bulacak anneciğim her yerde. Evet orada. Ay burada da mı yok? Elif sıkıştık kaldık burada, inanmıyorum. Devam et. Devam et o zaman anneciğim. Kurtulmamız lazım bu Banban'dan. Evet burası mı? Evet çok doğru. Hayır orası da değil Elif. Orada da çıkış yok sanki. Gel. Gel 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 gel. Evet Elif. Bak orada tünelden geçeceğiz Elif. Evet devam et devam et devam et. Elif geliyor. Bir bakalım. Elif görüyor musun? Geliyor oradan. Hadi koş koş koş. Bak oradan çıkacağız yukarıya. Elif oradan değil. <laughs> Elif bir üstten bir üstten. Yanlış yere çıkıyorsun, çık. Gelecek Elif hadi. Çık bakalım. Çık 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 çık. Ben de geliyorum Elif. Sıkıştım.
Geleceğim.
Elif geliyorum anneciğim, bekle. Evet çok doğru, oraya çıkalım Elif, oradan bulamaz bizi. Evet çık, aferin sana. Çık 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 çık. Evet evet aferin Elif sana. Hayır ben nasıl geleyim, bak çocuklar geliyor, çık çık çık. Evet aferin sana, aferin. Tekrar çık, buradan bekliyorum seni. Evet atlattık sanırım. Elif'e de bu mutlu haberi vermem lazım. Evet ondan kurtulduk sonunda. Gel bakalım Elif, neredesin? Evet evet geliyor Elif. Gel bakalım Elif.
Babam yok mu?
Hayır yok, gel gel, kurtulduk ondan. Aferin sana. Ay elektrik çarptı Elif. Kurtulduk anneciğim, çak. Evet gördün mü, bak hiçbir yerde yok, kurtulduk ondan. Oley. Oh be. Hadi gidelim o zaman. Hadi.